Bunlar script olabilir. Nereden şüphelendin oğlum daha? Bir dur bakalım daha bir yetenek mi attık?
I want pee ne demek lan? Ha şey.
Kanka adam işemeye gittim diyor.
Nasıl?
Evet Eray.
I went ihtiyacım var diyor. Gittim demiyor. Sen beni mi kandırıyorsun?
Kanka
İhtiyacım vardı. Geçmiş zaman olabilir e. <laughs> Emin değilim.
o want olmasın Ayla senin dediğin.
İşte want'ın belki geçmiş zamanı went'tir.
Kanka Go'nun Go'nun geçmiş zamanı olmasın o.
Yani olabilir. <laughs> Go'nun geçmiş zamanı went miydi?
Ne?
Ne bileyim.
Kanka bil <laughs> Eray bil oğlum.
Bilmiyorum ya.
Bil seni e-sporcu yapacağım bak farmların hepsini kaçırdım bu arada.
Aha, kalkanı ona verdiysen biz buna çalışırız. W'nin geliyor.
Bineceğim mi?
Şey alacağız. O E mi? E kaybettirdi. Adam E açmış kanka.
F F.
F F F.
Şu Samira iki de güçlü ya. Ben bunu niye anlatamıyorum desteklerime ya? Oğlum şu çar iki levelde güçlü.
O, o
Bir levelde saldırmayın.
C C'di güzel de vurduk oğlum yine.
Yok vallahi anlatamıyorum. Ege de anlamıyor, Eray da anlamıyor. Bir levelde bu güçsüz. Bu karakter level birde vurmaz.
Güç
Vuramıyor. elli vuruyor.
vuruyor sen bilmiyorsun.
Lütfen hatta kalın ya da level ikide tekrar deneyin.
Yok kanka sen sadece bilmiyorsun. Hoca çok gitti. Aa iyi bari lan Shaco'da kaldı.
Black Master hoş geldin. Üçüncü ayın kutlu olsun.
Dalıyorum. Dalayım mı?
Sen bileceksin, kararını ver. Normal solo queue'da dalar mıydın?
Dalardım. Aa Adro, Lulu.
Hoppala gasolina demiş kanka atalarımız.
İyi İki kilo aldık. Güzel.
Harbi deseler çok gülerdim ben.
Hoppala gel. Belki demişlerdir.
W geliştirdim. Belki demişlerdir zamanında. Ama sanmıyorum yani. Bir barika tek alayım, tek alayım, tek alayım, tek alayım, tek alayım.
I go beast.
Tamam. Base'imizi atabiliriz. Yokum ki.
<laughs>
Tövbe tövbe. Barikat aldım Word ya. Değil arkadaşlar bu arada. Kendimi kandırıyorum sadece. Eray bu eşya ne demek?
Hangisi?
Dişlik ama.
Ee, Kama'nın İngilizcesi ne?
Dalacağız. Neyin?
Kama'nın.
Yazıyor ya işte. Fareyle gel üstüne Türkçe mi yazıyor seni? Dişli kama mı yazıyor?
Hayır. Ya espri yapacaktım ya. Woman dick diyecektim.
O ne?
Hani dişi diyorlar ya hani kızlara da hadi.
Dişli kanka bu.
Tamam işte.
Iıı.
Tamam.
Var.
Womanlı. Ka-
Eray şakalar. Hem Eray şaka hem Eray İngilizce birleşince çok çok garip oluyor.
Yok artık.
Kanka aklı gitti. Aklı gitti, gördün mü?
Aha, adro adro.
Oo.
Alayım.
Bir hoplat sanma. Aslanım benim. İki potu değiştim, keseceğiz bunları, intikam. Şuşuka geldi kanka.
I am body, I am girl.
Ne diyor? <laughs>
Öyle bir şey diyor ben.
Of.
Oğlum git. Kanka ben bir... Neyse. Eyvah, bu hasarı yemeseydim tatlıydı da.
Q yemedim. Kanka Lulu'dayım ben.
Tamam da. Tamam da. İstiyorsan da alabilirsin.
Ee, this is yam yam do you know, he?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Samira niye bu kadar güçlü?
Samira Mira dişli kama çektiğim için.
E e vaka vaka e e Samira mira vaka.
Yam yam do bir candan rakibi kesip paket ettirten do.
Base base.
Bunu ne yapıyor bu canla bu?
Yo base değil. Sen sen ne yapıyorsun lan?
Dur ama E yok. E beş, E beş, E dört, E üç.
Şöyle bir dürteyim onu da.
Hazırım şu an. Her türlü. Her türlü gaming.
Oğlum adam altı level oldu. Ama Adro.
Sen intledin. Demin dediğim an dalacaktın.
Lan
Burada adama mızrağını gösteriyorsun.
kanka.
Aynen aynen aynen. Git dal adama onu göstereceğine.
Kule altı biraz bana gelmesini bekledim de.
İşte beklersen alt olup yatırır bizi adam.
Adam altı oldu. Onu düşünemedim. Sen boşuna öldün kardeşim. Orada senin ölmen ekstra.
Tilt olduğum için öldüm. İki saat bekledin adama dalabilecekken dalmadın.
Doğru. Hazır mısın?
Her zaman.
Ama evet adama dive atalım. Dive dive dive. Tamam.
Hey Shuka, this is dive. Ben dedim o anlar.
Pada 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 pada.
Öyle.
Niye ara gaz veren Şahin sesi? Ateş eden Samira sesi yapacaktım. Ara gaz veren Şahin sesi çıkart.
Tapta Diana. Barikat aldı. Ona kuleye aldı.
Kanka Jaysuo geliyor.
Aha.
Aslanım şu kadızladı.
Güzel aldı. Şok şakolar çok güzel dızlıyor ya. Karakterin E yeteneği, dız yeteneği.
E S harbi zaten dız.
Keşke öyle bir support çıktı. <clears throat>
Pike.
Ultisi kardeşim onun.
Bir tur daha mı?
Anlamam. Yok kanka.
Keseriz he.
Yo, dönelim dönelim.
Bait oynayayım mı? Döneceğiz.
Dön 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 dön. Ben döndüm.
Hey Diana. Diana.
Kanka dön. Atlaya dön.
Kanka.
Ah, flash attı. Yani.
Sen sattın. Dümdüz sen sattın diyeceksin.
Ya, hayır öndeyiz. Bu önde, önde olmamızı istemiyor adam. Manası yok kanka ama.
G G. Maç bitti şu anda. Şu dakikada maç bitti.
Okey. Bedava double aldık. Engage atacağım bu arada. Flash atacağım. Hazır mısın? Güzel intledi.
Sıra bizde.
Güzel intlediler bu arada.
Gragas ultisi bazen kapanmıyor biliyor musun benim W'mda?
Evet yani kendi şeyini atarsa kapanmıyor. Ama hiçbir şey yapamayız. Ulti de geldi.
Saldım ya burada. Yapacak bir şey yok. Kaçamayacağım. Adam dibime kadar gelebildi. Kimse yok yine. Verdim evet'e. Hiç uğraşamam yani bunlarla. Hiçbirisi yok. Karşı jungle çok aktif.
Hazırız Adro.
Karşı Gragas'ı söylemiyorum bile.
Hazırım.
Uzağım ama Viktor var.
Aman dikkat.
Bence bu ejderi de almalıyız. Canları çok az. T P'si de var Jax'ın, gelebilir. Jax T P'ni koy Jax.
Lan. Ne güzel gitti oraya. Aha kanka yakaladılar burayı.
Of.
Allah Allah, Blue'yu Blue'yu ne bulduysanız alın. Vermiyor ya ormana. Şaka mı ya? Ulti attı adam, Blue'yu çaldı.
Aldı aldı. Aha.
<laughs> Kanka Urf gibi oynuyor.
<laughs> Evet, şey var ya Kozmik'te.
Vay be. Ne güzelmiş.
Zaten kill kullanılır o kadar uzun değil.
E'si çok güzel. Tak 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 bir daha atıyor.
Of.
Gragas'tan kaçışı görüyor musun beni? <laughs>
Evet evet. O mobillik çok güzel ya.
İşte. Gragas'tan öyle bir kaçıyorum ki bak kaç.
<laughs>
Bununla uğraşılmaz. En terse git.
Adam adam Gragas'a kaçmak için diğerlerini öldürüyor.
<laughs>
<laughs> Kaya kaçıyor ya. O ejderi de alalım bu arada. Ne olur alalım onu.
Alalım. Koşalım dümdüz.
Güzel double'ıydı bu arada.
Denedim ya atar diye.
Yani ulti atarsın diye double at.
Evet evet. Tamam, ben yine böyleyim kanka bu arada.
Tam böyle yap böyle.
Gragas'tan kaçmayı oynayacağım full.
Diana güzel girdi bu arada bak.
Diana Yasuo kombosu yedim.
Ha mesela bu arada bu Jax'u şimdi nerflendi ya. Fark ettiysen Diana o kadar tank değil.
Evet.
Eskisi gibi. Yani yine tank ama o kadar tank değil. Şu an buna nerf geldi mesela.
Diana'da nerf.
Dövüşçülere yani.
Onu nasıl ayarlamışlar?
Kanka ş- maksimum şeyine göre, kendi canına göre şey oluyor. Bir de hmm, ya kanka çok şey yapmadım.
Anladım. Tamam.
<laughs> Tank oyunu.
Efekan hoş geldin. yirmi beşinci ay.
Ayarlamışlar bir şekilde.
Tanksa güçlü, değilse güçsüz artık.
<laughs>
No orijinal tanksa yani.
Yani dövüş. Cana bağlı olarak bakıyor ama kanka işte.
E Diana gerçekten gidip tank kassa mesela.
Dövüş. O zaman yine güçlü. Tank çünkü. Gerçekten tank kalsa bak zaten
İşte bunu akıllı yapıp böyle karakter özel yapacaklar aslında.
Mesela Sante tank. O her türlü güçlü olsun. Ama Diana'da bu eşya hep çöp olsun.
Yani
Ne kasarsa kassın bir işe yaramasın mesela. Statları versin geçsin.
akıl bakıyor değil mi tank mı değil mi diye eşya. <laughs> Kanka biraz orada oradan şey yapmasanıza. Vurun ama dikkatli olun. Yani Diana flash'la engage atabilir çünkü.
Ama atsın, ölmüyorum ki onların engage'ine.
Adro hazır mısın? Ha, gerçi öldüler neredeyse tam.
Evet.
Bu tarafa doğru kaçtım güzel.
Ne yazdı? Bitirmeye diye sordun diye. Evet dedim. Oyun bitti çünkü.
Ya ben bir anda üç kişi üç kişi yan yanaydı, dalacaktım da sen uzaktın. O yüzden hazır mısın?
Oyun bitti kanka. Arkada Diana'yı falan kestik. Yasuo'yu kestik.
Neyse top lane'i alalım. Mantıklı.
Varmış. Bunu da alalım. Nereye? Hafif bana baksana, gelecekler bana.
Dönelim mi? Yoksa fight istiyor muyuz? Ben onu anlamadım.
Şaka yapalım ya. Aa, sorry.
Döndüm. Ne oldu? Niye söyledin?
Oğlum adam pinglemedi ki, ben ne bileyim. Yani. Çok çok o kadar güzel Q atıp büyük farmını aldım ki <laughs> bak görmen lazım.
Muhabbet ne? Ha.
Ayıkladım kanka büyük farmı, böyle çektim kendime. Ama pinglememiş. Lan binemedim, ne yaptın? Cihazı bozdun.
Cooldown ekledim.
Öyle bir şey yok bu arada.
Evet yok ama işte ekledim ben. Allah aşkına.
Kanka kılıca hizaya gelsinler diye bekliyorum.
Bekliyor ya böyle bir de. Hizaya gelmelerini bekliyor. Aynen işte fark et.
Tek Q'da alabilecekken niye uğraşayım?
Kardeşim ha, uğraş ne olacak?
Uğraşmak istesem gider A D C oynarım.
Uğraşmıyoruz. Zaten A D C oynuyorum.
Oh, inemedik ki havada. <laughs> Ne oldu oğlum adama? Oğlum ne oldu Twitch'e?
<laughs> Sinirli.
Hello dedi gitti adam, ondan sonra bir daha yok. Da bak beş kişi gidince ne güzel kazanıyorduk değil mi? Niye bu takım yine salıp bota gitmeye falan başladı?
Oha. Şakolar çok iğrenç. A, iğrenç. İğrenç oynamaya başlıyor. <laughs>
Al bak benim de. Benim de Gragas only problem. Geldim. Nereye geldim buraya?
Da oyna oyna. Vur.
Lan dur. Bu harbi kanka hissi, hissediliyor bu arada dediğin olay.
Oha vurdun demece bak. Yani kanka.
Adam
Eskisi gibi o tanklığı yok yani.
çok rahat öldü.
Hani yine şey sağlıyor sana. Biraz birkaç saniye daha hayatta kalmanı sağlıyor ama yani.
Yalandan o da hani.
Hı hı. Bence bunu yerine at.
Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar.
Gitsin hasar vursun. Tek atsın oğlum. Bence daha worth.
Al gece tırpanı falan, ne bileyim. Ne alınıyorsa artık.
Ya da hashtag. Hashtag, hashtag, hashtag reket kemer.
Raket kemer.
Reket kemer. <laughs>
Raket, <laughs> raket kemer.
Raket. Oha bu ejderi de alırsak yalnız.
Tehlike kapıda ejderi.
Böyle de bir görüş sağlayayım da.
Bak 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 kim geliyor.
Gizli gizli. <laughs>
Ne yapacak Yasuo şimdi buna?
Kaçtı. Bunu yapacak.
Yalandan kaçacak. Bak gördün mü?
Oha.
Gördün mü?
Evet evet.
Aman. Kanka ona kimse bakmıyor.
Olsun ben vurayım da.
Zaten vurmuyor ki o da. Oğlum bu nasıl Twitch?
Vuruyor.
Adam vurmayan Twitch yapmış.
Bu da Jax çok güçlü ya.
Oğlum Jax da okey de adam da harbi vuramayan Twitch build'ini
Aynen vurmayan.
Lulu'nun yazdığına bak. <laughs> Of.
Neyse evet güldük eğlenmiş ne yazdığını.
Kanka diyor ki sana diyor yeni yılda diyor en iyi şeyleri diliyorum diyor.
Hı.
Sonrasını boş ver.
Bonnet diyor. From diyor. Kindergartens diyor. Kinder.
Boş ver o. Orayı boş ver işte kanka.
Kin. Çocuk bahçesi mi ne oğlum o? Hiç anlamadım. Yalnız Gragas yirmi beş Mejai kanka dokuz bir beş oynuyor.
Oğlum adam manyak ya.
Adam ölmüyor. Bak fight'lara giriyor. Hasar vuruyor çıkıyor. <laughs> He, olay bitiyor.
Biri geliyor buraya.
Diana geliyor. I'm coming bro.
Kanka. Vuruyorlar. Nereye sendeyim.
Oğlum Baron'a bu ne vurdun lan?
Lan Neşi Yasuo'ya çaldırmışız. Ya Şako Twitch kesmeye gideceğim diye baronu mu verdin oğlum?
Evet. Öyle. Bak yine Gragas ölmedi, gördün mü? <laughs> Olaylar oluyor, Gragas ölmüyor yani.
Oğlum o adam gidiyor ve iki yüz kırk dört milyon yapmış adam Eray.
Evet. Adam full build kanka. Daha üstüne çıkamıyor işte, sen düşün. Adam kasabileceği en iyi şeyi kas.
Kaçar kanka, onu yakalayamayız.
Demiyorum işte. Artık. Twitch geliyor cidden, daha çıkalım.
iki yüz vuruyorum lan adama. Dominik Ebedi'm var. Nasıl iki yüz vuruyorum?
Aha. Hı. Vurduğu damage'e bak adamın.
Ve çok tankta ya. Oyda Twitch topluyor. Gragas bir v dokuz atıyor. Kanka ne alabilirim? M R alabilirim.
M R al.
Bari bir ruh gömleği alacağım. Ne garip bir oyundayız oğlum.
Evet, zaten Twitch vuramayan build yapmış. Yasuo da bir on oynuyor.
Ben böyle bir Gragas görmedim. Adam çok iyi kanka.
Evet evet.
Ve ondan kaçacağım. <laughs> En iyi yaptığım şeyi yapacağım. Gragas'tan kaçacağım.
Engage atacağım bu arada. Vurabilirsin.
Kanka yok, beni attı.
Vur kanka, vur vur. Buna sokmuyor.
Vurdum. bir K geldi. Biz tam bir şey. Ona da bir şey.
W'm geliyor. üç iki öldü.
Hop. Bıdı bıdı.
Sonunda kestik Gragas'ı.
Triple kill. Kanka Gragas bir K verdi biliyor musun? Kanka onu da quadra kill. Botinip, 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 botinip.
Dünyada en korkmadığım Diana Yasuo kombosu bu ikisinin açacağı combo bu arada.
Evet, şu an o hiç korkutucu gelmiyor.
Hani gram umurumda değiller, anladın mı? Reset, I have too much money.
Dedin ki base atalım. Çok param var.
Oğlum sen... Pş, alo.
Ne oldu ya? Ya
Adam sen bitirmişsin. İngilizce ikiyi çıkart sen artık. Bir bitmiş seninle.
teşekkür ederim. Yakında o da gelecek.
Şu an geliştirme aşamasındayız diyorsun.
Los Angeles. Aynen öyle. Los Angeles'tan bitsin.
Ne yapıyoruz bu arada orada?
Bak şimdi Shaco'ya E bağladım. İstediği kişi stunlayacak bak. Ah be çık adam.
Gerek yok ki.
Oha ne vurdun lan?
Kanka adam full A P.
Evet evet doğru.
Yani.
Ben, ben ama canı fazla ya. Biraz tank bekliyorum Gragas'tan.
Hiç fark etmez. Ultiyi açarsam ölür. Bu kadar. Ve yine ölmemiş orada.
Evet evet çok.
Gık. Vıpsız bak. Düz gık sadece. Ama Gragas'a üzüldüm biliyor musun?
Good.
Bizim takım da iyiydi ama o da iyiydi ya.